Ne oluyor lan?
Walking up to my girlfriend naked gone wrong.
Do you like it?
Oh my god.
Do you like it? Bro, bro, get out!
Yeah.
Oh my god.
bro, Bro, get out!
It's smaller than mine.
Burası çok güzel değil mi? Beyler.
O siktir.
What wrong?
O ne?
Why you burning? What burning? Roof burning, what the fuck?
Lan oğlum a... Asiktir. Yok eder. Yok eder bak. Size yemin ediyorum var ya, yok eder, yok. Siler piyasadan siler.
New A P, flood, water on my butt like a.
O ne kanka, o ne ya? O burun ne ya?
Flood, water on my butt like a tub.
Bunu izlemiştik.
I got my little gun in the club. Don't worry about me, I'm a thug. You kill a street nigga, get a dime. If you kill a rap nigga, get a dub. Big chain on.
Controller rumble wasn't enough for me. I wanted to really feel the gun shooting.
Nasıl yani?
So I made some modifications.
Nasıl bir dakika. <laughs> Ananı.
Babe, can I use your phone real quick?
Çok iyi.
Can you... What's your passcode?
Your ex-girlfriend's birthday.
It's not working.
You remember her birthday?
Surprise, motherfucker.
Bu çar ne lan?
After playing for six months, my pocket sage and I are doing a face reveal.
Ya da
I hope she's pretty.
Ha, knock mu? Okey. Hadi bakalım. Hadi bakalım ya.
Bu bana birini hatırlattı. Bu bana birini hatırlattı. Gerçekten bir yerden tanıyorum ben bu kişiyi. Ben bu kişiyi bir yerden tanıyorum abi. <laughs> Dur bir dakika. Efes. Efes çabuk yayına gel, sana bir şey izleteceğim.
Ne diyorsun? Ben şu an e, homofobiklik konusu
Çabuk çabuk. Hayır hayır çabuk çabuk. Alakası yok. Aç bir benim yayını.
açtım.
Aç Discord yayını, şurayı izle, tamam mı? Önemli, güzel bir yer. Video güzel bir video.
Tamam. Aç.
Bak.
After playing for six months, my
altı aydır beraber oynadıkları Sage ile tanışma vak şeyleri geliyor. Vakitleri geliyor Efes'im.
pocket Sage and I are doing a face reveal.
Ne güzel.
Çok güzel ilerliyor video şu an.
E, French on numara.
I hope she's pretty.
Umarım o güzeldir diyor Efes.
Oğlum va
Görüntülü bak, görüntülü arıyor birazdan.
Vallahi Sinan da böyle bir şey koymuştu. Ucu pürüzsüz bir şey koymuştu. Ee, yaklaşık yirmi yedi santim kadrajı tam kadraja sığıyordu. Bir uçtan diğer uca. Anlarım canlandı orospu çocuk. Altta e, homofobiklikle alakalı o sen beni niye çekiyorsun ya?
Tamam, kusura bakma kardeşim, gidebilirsin, özür dilerim. Özür dilerim.
Al, abi ölümüne koyar mısın abi bana?
Allah'ını severim sen kardeşim benim, görüşürüz.
Eyvallah.
Nasıl yani ya, göremiyor?
Buradayım burada.
<laughs> Nasıl yani?
Bir tane dizimde arabanın yanına geldik hepimiz. Araba patladı. Bir tek ben öldüm. <laughs> Bütün ekip yaşıyor. İkinci sezona devam etti.
Sen mi istedin?
He şeyde At, anladım şimdi anladım. Hayır.
Çok özür dilerim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şaka şaka.
If you put your clean laundry on your bed, you'll be motivated to fold it and
Ha, bu arada benim yapabileceğim bir şey bu, evet.
Yakanda, intikam kanımda.
Denginle hasım ol kızım. Bakışlarımla harcarım seni.
Kalmayacak yanında.
This is so dumb. Like, who's actually getting these things and walking around? You'd have to be such a loser. Come on, horsey, let's go.
When I show my friend a funny video and they'll be like, oh, I already saw this one. I don't care. Laugh. Pretend you didn't see it. Better yet, if you already saw the video, then why didn't you send it to me the first time you saw it? Huh? Did you not think that I wanted to laugh too?
Aa, daha kötü.
No.
Daha kötü.
You only think about yourself. Because you're selfish. It's toxic. It's a toxic relationship. Cut them off.
Doğru söylüyor. Doğru söylüyor.
Babam ölüyor, annem evleniyor, ben dedemle yaşamaya başlıyorum. Anneannem ölüyor, dedem evleniyor, sevgilimle yaşamaya başlıyorum. Sevgilim ölmüyor.
Evlendi mi o da?
Evli çıkıyor.
Ah lan. Kana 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 vurur yine damara.
Yakala.
Ah Bob. Ah lan.
I like focus now.
돌았잖아.
Alfa amına. Gir artık gir. Ne olur gir. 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 Yok, hayır, rahatlamam. Rahatlayamam. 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 Hayır, rahatlayamam. Vallahi rahatlayamam. Rahatlayamam.
Come da porta picchita va bene.
Ya, D M C umurumda değil.
Se tu la parli
Umurumda değil.
l'americano.
Oh. Tamam. Tamam, rahatladım. Rahatladım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Everything you know.
Rahatladım. O ne? Terbiyesizlik yapmayın be. Hareketlere bak.
Biz erkek erkeğe bu hareketleri yapınca kötü oluruz ama. <laughs> Hani biz şöyle bir hareket yapsak kötü oluruz yani.
Sonho de bandido é viver perigosamente. Maldita, perigosa. A cara
Tabağa koysan yenmez mi dayı? <laughs> Ya buna, kanka bu nasıl bir yorum Allah. <laughs> Bu, o nasıl bir yorumdu abi? O nasıl bir yorumdu? Uğur da elimile yazıyor ya. Elimine, elimine. Elimine dayı, elimine.
de anjo e a mente maldosa. Malada, gostosa.
Elimine.
Made this here with all the ice on in the booth. At the gate outside, when they pull up, they give me loose.
Bu ne?